Ve atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. 2 numaralı Kamus 3 boy kadar gecikti. 1 numaralı Katan hemen liderliği aldı. Dışından 4 numaralı Ulu Batur artırdı. Fark yarım boy, bir boy kadar 1200 geçildi. Bunların 2 boy kadar gerisine Ekürler hamle yaptı. Dış kulvara yakın 8 numaralı Rus Damat, hemen içinde Ekürisi 5 numaralı Dosba 3 ve 4.lüğe girdiler. Bir boy kadar geriye orta kulvardan 10 numaralı Ozgan'ın gayretleri var. Ozgan'ın bir boy kadar dışında 3 numaralı Son Oğul'un uğraşlarını izliyorum. 1,5 boy kadar geride bariyer dibinde. Evet, 9 numaralı Süvari Angel'ın uğraşlarını izliyorum. 3 boy kadar geride 6 numaralı Havza Aslanı içinde 7 numaralı Emirsoy, 2,5 boy kadar geride 2 numaralı Kamus. Son 600 metreye doğru bir boy farkla 1 numaralı Katan önde geliyor. Yine 4 numaralı Ulu Batur'un gayretleri var. 1,5 boy kadar geride iç kulvarda 5 numaralı Dosba üçüncülükte. Şimdi ikinciliğe hamleye çalışıyor. 2 boy kadar geride 3 numaralı Son Oğul, 1 boy kadar geride 8 numaralı Rus Damat'ın gayretleriyle son viraj dönüldü. Düzlüğe bariyer dibine yakın dönme avantajıyla 2-2,5 boy farkla 1 numaralı Katan önde çıktı. Ortadan 5 numaralı Dosba'nın içinden yeniden Ekürsi, 8 numaralı Rus Damat'ın en dışından da 3 numaralı Son Oğul'un uğraşları var. 200'e 2 boy farkla 1 numaralı Katan önde geldi dışarıdan. 3 numaralı Son Oğul'un uğraşlarını izliyorum. Emirsoy da içeriden yol bulmaya çalışıyor dışarıdan. 3 numaralı Son Oğul geliyor. 1 numaralı Katan direniyor. İç kulvardan Emirsoy da geliyor. 3 numaralı Son Oğul son noktayı koyuyor ve kazanıyor. 1 numaralı Katan ikinci, 7 numaralı Emirsoy üçüncü, 5 numaralı Dosba dördüncü, Ekürisi 8 numaralı Usta Ahmet da beşinci oldu. 3 numaralı Son Oğul Galip Kılıç'la kazandı.